Esma Sultan'ın kardeşiyle karşılaşma anı. Evet, bugün doğmuş olan kardeşiyle karşı karşıya gelecek. Şu an fark edemedi. Tabii pusetteki bebeğini şu anda fark edemedi.
Esmoş bak burada kim var?
Onları kim almış sana? Kardeşini almış.
Kardeşin sana hediye getirdi kızım.
Pepe'yi almış sana ya. Kardeş sana Pepe'yi almış. Esma Sultan, sen pusetin içini gördün mü? Bak burada kim var? Bak bak burada kim var? Bak bak burada burada. Burada kim var? Bu kim? Bu kim?
Kim kızım o?
Kim babacığım? Kardeş. Sevdin mi kardeşini? Şaşırdın mı? Esma çok şaşırmış.